Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Finans ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda 26.400 dolardan işlem görmekte. 25.000 desteğinden almış olduğumuz tepkiyle birlikte 27.000'lere kadar Bitcoin güzel bir yükseliş gerçekleştirmişti. Ancak satışların gelmesiyle birlikte şu anda tekrardan 26.000'lere geri döndü. Önümüzdeki günlerde Bitcoin'deki seyir nasıl olacak? Bitcoin'in fiyatı yükselecek mi, düşecek mi? Beklentilerimiz nedir? Hedef fiyatlar kaçtır? Tüm detayları bu videoda birlikte değerlendiriyor olacağız arkadaşlar. S&P 500 tarafında da dün çok iyi geçmedi. Genel anlamıyla teknoloji hisselerinin bu noktada düşüşte olduğunu görebiliyorsunuz. Bankacılık sektörü ve enerji hisseleri açıkçası S&P 500'ü yukarıda tutmayı başardı. Ancak teknoloji hisselerinin düşmesi iyi değil arkadaşlar. Çünkü burada en yüksek piyasa değerine sahip olan hisselerin genel anlamıyla teknoloji hisseleri olduğunu görüyorsunuz. Bu yüzden teknoloji hisseleri aslında endekse yön veriyor diyebiliriz. Kripto para piyasasında ise gece 3 kapanışından sonra çok büyük bir hareketlilik görmedik ama dün itibariyle genel anlamıyla bu hafta olumsuz geçti. Piyasanın çok ciddi değer kaybettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere zaten 29.000'de Bitcoin pozisyonumuzu kapatmıştık ve herhangi bir pozisyon almamıştık arkadaşlar. En sonda 25.500 desteğinden alım yaptığımızı ve fiyatın 27.200'e kadar bir yükseliş yaşayabileceğini son videoda sizlere anlatmıştık. Kısaca bakalım son videoda neler söylemişiz ve devamında neler gerçekleşmiş. Şu anda en son yayınlamış olduğumuz Bitcoin analizinden kısa bir kesit oynatıyorum arkadaşlar. Birlikte dinleyelim neler söylemişiz ve devamında neler gerçekleşmiş. 29.000 bandında en son pozisyonumuzu kapatmıştık. Şu anda da arkadaşlar kısa vadeli grafiklerde düşen trendimizin direnç noktası yine 27.200'leri göstermekte. Şöyle biraz daha uzatırsak fiyat şuralara bir deneme yaparsa muhtemelen 27.200'lerde trend direncine değmiş olacağız ve burada zaten short likidasyonları yoğun olduğu için fiyatın tekrardan 27.200'e bir deneme yaparak düşüşe devam etme ihtimali söz konusu olacaktır. Bu kesin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı 25.700'deyken fiyatın 27.200'lere kadar bir yükseliş yaşamasını daha sonrasında 27.200'den reddiyerek tekrardan düşüşe geçmesini beklediğimizi anlatmıştık. Ayrıca 25.500'den de alım yaptığımızı Twitter'da net bir şekilde duyurmuştuk arkadaşlar. Bitcoin istediğimiz desteğe geldiği için 25.500'den bir miktar alım yaptığımızı zaten 5 Haziran'da yazmıştık arkadaşlar. Daha sonrasında bir gün sonrasında 6 Haziran'da da yukarı tarafta çok fazla short likidasyonu biriktiği için burada fiyatın yukarı tarafa bir hareket yaparak yukarıdaki likiditeyi temizlemek isteyeceğini düşündüğümüzü ayrıca net bir şekilde dile getirmiştik. Bu tweet'i attığımızda fiyat 25.500'deydi tam olarak. Daha sonrasında 25.500'den Bitcoin hızlı bir şekilde tweet attığımız nokta tam olarak burası. Hızlı bir şekilde yükselişe geçti ve 27.200'den de 25.500'den açmış olduğumuz pozisyonu %6,5 karla kapattığımızı duyurmuştuk arkadaşlar. Biz bu pozisyonu kapattıktan sonra da tam olarak zirve fiyattan kapatmış olduk. Kapattığımız seviye burası. Biz bunu kapattıktan sonra fiyat tekrardan videoda anlattığımız gibi 27.200'den red yiyerek düşüşe geçti arkadaşlar. Bu yüzden videoları dikkatli takip etmek, ayrıca Twitter ve Telegram'dan da bizleri takip etmek gerçekten çok önemli arkadaşlar. Twitter ve Telegram'dan takip etmiyorsanız kesinlikle takip edin. Sadece Telegram'a özel paylaştığımız bazı analizler oluyor. Sadece Twitter'a özel paylaştığımız analizler oluyor. Bazen de sadece videolarda bahsetmiş olduğumuz ufak analizler oluyor. Bu yüzden arkadaşlar tüm platformlardan kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Tweetlere de beğenip retweetlerseniz gerçekten sevinirim. Ayrıca videoların da beğeni sayısı gerçekten çok az. Çok fazla kişi izliyor. Binlerce kişi izliyor. Mesela bu tweet'i 7000 kişi görmesine rağmen 134 like var. Tweetleri, videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bu da bizim için ciddi bir motivasyon kaynağı oluyor beğenileriniz. Şimdi güncel durumda neler bekliyoruz? Biraz da bunları konuşalım. Bitcoin şu anda 26.400'de. Tepki gerçekten güzeldi arkadaşlar. Dipten gelen tepki güzeldi ancak bu fake bir tepkiydi arkadaşlar. Fake bir tepki olmasını zaten Spot CVD ve deltalara baktığımızda anlayabiliyoruz. Hemen Spot CVD ve deltaları da gösterelim arkadaşlar. Çünkü CVD ve deltaları takip etmek çok önemli. Şu anda CVD ve deltalarda herhangi bir toparlanma söz konusu değil. Burada bir yükseliş olmasına rağmen CVD ve deltaların yatay seyrettiğini, hatta düşüşte olduğunu görüyorsunuz. Yani bu yükseliş açıkçası fake bir yükselişti. Sadece perpetual taraftan, vadeli taraftan gelen bir yükselişti. Yükselişin sebebi ise yukarıda 27.200 bölgesinde kalan likidasyonu temizlemek istemeleriydi. Burayı temizledikten sonra zaten bu yükseliş suni bir yükseliş olduğu için tekrardan fiyat düşüşe geçti. Şu anda da arkadaşlar Spot CVD ve deltalar 25.000'de bulunduğumuz seviyenin çok çok altında, yani satışlar hızlı bir şekilde devam ediyor. Muhtemelen fiyat çok fazla burada tutunamayacaktır. Elbette yine vadeli taraftan alımlarla birlikte piyasayı kaldırabilirler. Ancak yine yükseliş gelirse de piyasayı kaldırırlarsa da Spot CVD ve deltalarda herhangi bir toparlanma olmadığı için bu sadece suni fake bir yükseliş olacaktır. Bir an önce Spot CVD ve deltaların kesinlikle toparlanması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında likidasyon haritalarına bakalım hemen. Yukarı tarafta bakın. Burada Kingfisher'ın likidasyon grafiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle büyütürsem daha net görebilirsiniz. Yukarı tarafta 27.200 bölgesinde morlaşmanın başladığını önceki videoda anlatmıştık. Yukarı tarafta bu likiditenin biriktiğini gösterir bizlere. Fiyat geldi. Buradaki morluğu temizledi, likiditeyi temizledi ve tekrardan düşüşe geçti. Şu anda Kingfisher tarafında çok büyük bir belirti yok arkadaşlar. Bu yüzden Herhangi bir likidasyon çok fazla birikmediği için biraz piyasayı izlemek daha mantıklı olacaktır. Saat sol taraftaki dikey likidasyon haritasına baktığımızda da yukarıdaki likidasyonların biraz daha fazla olduğunu görüyoruz. Yani bunları temizlemek amaçlı tekrardan yine 27.200'lere belki bir deneme daha gelebilir. Hatta şöyle 27.800'lere kadar bu denemenin devam etme ihtimali de söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama bunlar çok yüklü likidasyonlar olmadığı için asıl likidasyonlar şu anda 24.000 kademesinde biriktiği için muhtemelen negatif görünüm bir süre daha devam edecektir. Özellikle Hyblock tarafından uzun vadeli likidasyon grafiğine baktığımızda daha net bir tablo karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 25.000 bandındaki likiditenin temizlenmesiyle birlikte bir yükseliş görmüştük. Şu anda da arkadaşlar 24.500 kademesinde tekrardan long likidasyonlarının biriktiğini görüyorsunuz. Fiyat tekrar 25.000'lere gelirse muhtemelen pek çok yatırımcı alım yapacaktır ve 25.000 altına stop koyacaktır. Bu yüzden bu yatırımcıları da %90 ihtimaliyle avlayacaklardır arkadaşlar. Bu yüzden şu anda tekrardan scalp kısa vadeli bir alım yapacaksak bu seviye 24.500'ler olmalıdır. Yine alım yaparsak Twitter ve Telegram'dan anlık olarak yazarız. Yukarı tarafta short likidasyonlarının biriktiği seviyeler ise 27.500 28.500 aralığı arkadaşlar. Burada 1000 puanlık aralıkta çok sayıda short likidasyonu da yine birikmiş vaziyette. Bu aralıkta fiyat biraz türbülansa girebilir. Ani yukarı ani aşağı hareketler yapabilir ama asıl takip edeceğimiz seviyeler şu anda 28.000 bandı. Alt tarafta ise 24.500 bandı. Zaten 25.000 desteği kırılırsa muhtemelen 24.500'lerden kısa vadeli bir tepki elbette alırız ama asıl düşüşün devam edeceği seviye ve asıl alım yapacağımız seviye şu anda 22.000'leri göstermekte. Çünkü daha uzun vadeli likidasyon haritasına bakarsak asıl likidasyonların 22.000 bandında olduğunu net bir şekilde burada görebiliyoruz arkadaşlar. Asıl büyük likidasyonların biriktiği seviye şu anda 22.000 bandı. Kısa vadeli likidasyon haritasına da şu anda bakmakta açıkçası çok fayda görmüyorum arkadaşlar. Çünkü piyasa volatil ve hacimsiz bir piyasa. Sürekli olarak SEC'den olumsuz haberler geliyor. Binance'e dava açılıyor. Binance US onlarca coin'i delist ediyor arkadaşlar. Binance US muhtemelle kapanacak zaten. Tabii ki bu kadar olumsuz haber varken, hacimler düşüyorken çok pozisyon almamaya dikkat edeceğiz. Sadece garanti pozisyonları almak bu süreçte en faydalısı olacaktır. Kısa vadeli likidasyon haritasına bakarsak da bu noktada hata yapma ihtimalimiz biraz daha artabilir ama yine de şöyle kısaca yorumlayalım. Burada da kısa vadeli likidasyon haritasında da 27.400'lerde şu anda long short likidasyonlarının biriktiğini görüyorsunuz. Long tarafta ise alt tarafta 25.800 bölgesinde long likidasyonlarının yoğun olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Likidasyon haritalarında genel anlamıyla durum bu şekilde. Kısa vadeli grafiklerimizde ise zaten şu anda düşen trend kanalı içerisinde bulunmaya devam ediyoruz arkadaşlar ve düşen trend içerisinden Çıkamadığımız sürece çok büyük uzun vadeli bir yükseliş söz konusu olmayacaktır. Öncelikle buradaki düşen trend kanalından çıkmamız gerekir. Ne zaman düşen trend kanalından çıkarsak, yani şuradaki 28.000 bölgesi ne zaman kırılabilirse asıl yükseliş bu 28.000 bölgesinin kırılımı ile birlikte gelecektir arkadaşlar. Şu anda 28.000 kırılmadıkça piyasanın herhangi bir yere uçup kaçacağı yok. Bu yüzden acele etmeye gerek yok. Düşen trend kanalı içerisinde Bitcoin bulunduğu sürece düşüş ihtimalimiz çok daha fazla olacaktır. Günlük grafiklerden baktığımızda yine benzer bir tablo karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 25.000 kademesi önemli bir seviye. 25.000 desteği altında günlük bir kapanış gerçekleşirse bu destek noktası kırılmış olacağı için 21.500-22.000 aralığına kadar düşüşün devam etme ihtimali söz konusu olacaktır. Zaten buradaki OBO formasyonunu da daha öncesinde anlatmıştık. Bu OBO formasyonu halen aktif arkadaşlar. OBO formasyonuyla da birlikte satış baskısı biraz daha artıyor. Bu yüzden alım yapmak için çok acele etmeye gerek yok. Tekrardan 25.000'lere gelirsek muhtemelen 25.000'den pek çok yatırımcı alım yapacağı için 25.000'in altına sarkarak bu 25.000 altına stop koyanları veya likidasyon seviyesi 25.000 altında olan pozisyonları da likit etmek isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Bu yüzden şu anlık 25.000'e tekrardan gelirsek alım yapma gibi bir planımız yok arkadaşlar. Ama yine de kripto para piyasasında her şey çok hızlı gelişir. Alım yaparsak alım yapacağımız durumlarda olabilir. Alım yaparsak Twitter ve Telegram'dan anlık olarak sizlerle paylaşıyor oluruz arkadaşlar. Güncel order book'lara bakalım. Yatırımcılar ne düşünüyor? Alımlar nerede? Satışlar nerede? Bunlara da bir bakalım arkadaşlar. Şu anda spot order book'lara baktığımızda 27.000, 27.500 ve 28.000 kademelerine satışların yığıldığını görebiliyoruz. Özellikle 26.800 kademesinde de şu anda satışlar yoğun arkadaşlar. Yukarı tarafta önümüz biraz açıktı açıkçası ama şu anda tekrardan satış emirlerinin yığıldığını görebiliyoruz. Alımlar ise ilk etapta 25.500 bandında, devamında gelen süreçte de 25.000 ve 24.500'e yığılmış vaziyette arkadaşlar. 24.500'ün altında da herhangi bir alım yok. Az önce likidasyon haritasında zaten gösterdim. 24.500'lerde çok sayıda long pozisyon likit olacağı için 24.500'lerden kısa vadeli bir long pozisyon denenebilir. Zaten bir pozisyon açarsak anlık olarak yazarız arkadaşlar. Ama onun dışında 25.000 kırıldığı sürece, 25.000 kırılırsa günlük grafiklerde az önce gösterdiğim gibi 25.000 altındaki günlük bir kapanışla bu sefer 22.000 kademesini bekliyor oluruz arkadaşlar. Order book'larda da genel anlamıyla durum bu şekilde. Vadeli tarafta da çok yoğun emirler yok. Alt tarafta 26.000 kademesine girilmiş alım emirleri elbette var ama şu anda hafta sonuna yaklaştığımız için yarın cumadan sonra hacimler düşecektir. Bu yüzden futures tarafına vadeli order book'lara bakmak da çok faydalı olmaz arkadaşlar. Önemli olan şu anda Düşen trendten çıkmamız, buradaki kısa vadeli grafiklerdeki düşen trendten çıkmak gerçekten çok önemli. Bir de spot, CVD ve deltalarda bir toparlanma görmemiz çok önemli. Bu iki koşul gerçekleşmediği sürece uzun vadeli kalıcı bir yükselişten bahsedemeyiz. Buradan bir rally başlayacaksa 50 bin lira 60 bin lira yükseleceksek bu yükselişi kesinlikle yakalarız arkadaşlar. Bu yükselişi yakalamak için de buradaki düşen trend yapısını, spot, CVD ve deltaları ve alt tarafta biriken yoğun likidasyonların temizlenmesini beklemekte fayda var. Dolar endeksi tarafına geçtiğimizde dolar endeksi şu anda 103.8'den işlem görüyor arkadaşlar. Burası önemli bir seviye. Niçin önemli bir seviye? Bura gerçekten önemli bir direnç noktasıydı arkadaşlar. Fiyat burayı kırdıktan sonra throwback hareketini de tamamladı. Şu anda da bu seviyenin altına inerse dolar endeksindeki düşüş biraz daha hızlanır ama bu seviyenin üzerinde bulunduğumuz sürece dolar endeksi risk teşkil etmeye devam edecektir. 103.8'in üzerinde dolar endeksinde yükseliş bekliyorken 103.8'in altına inersek dolar endeksinde düşüş bekliyor oluruz. Dolar endeksiyle finansal piyasalar ters orantılıdır. Dolar endeksi yükselirse Bitcoin, S&P 500 genel anlamıyla finansal piyasalar düşer. Tam tersi bir durumda dolar endeksi düşerse de bu da finansal piyasalar için bir rahatlamaya işaret eder. Finansal piyasaların yükselişine işaret eder arkadaşlar. S&P 500 tarafına geçtiğimizde kısa vadeli bir düzeltmenin dün gerçekleştiğini görüyorsunuz. Şu anda 4200'ün korunması önemli. 4200 üzerinde kaldığı sürece S&P 500 tarafındaki yön pozitif arkadaşlar. Zaten buradaki düşen trend yapısı kırıldı. Şu anda da 4200'ün üzerinde bulunduğu sürece S&P 500 tarafındaki yönün pozitif olduğunu ve 4500-4600 bandına kadar potansiyel bir yükselişin gerçekleşme ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.